Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki dersimizde, yani bir önceki avamili birgivi dersimizde merfuları işlemiştik. Yani amillerin etkisiyle, amillerin etkisiyle merfu olan mamulleri işlemiştik. Etkilenenleri işlemiştik. Ve bunlar dokuz taneydi. Bugünkü dersimizde ise mensupları öğreneceğiz inşallah. Mensuplar da yine nasb eden amillerin etkisiyle mensup olan mamuller konusudur. Emmel mensubu, mensuplara gelince feselâsete aşara, on üç tanedir. Kardeşler, bizler bir önceki, daha doğrusu bundan önceki, bundan önceki derslerimizde sürekli olarak mef'ulün nasb olduğunu söylemiştik. Mesela örneğin Nasara Zeydun Amran. Nasara yardım etti. Zeydun Zeyd kime? Amran, Amr'a yardım etti. Yani buradaki fiil Amr'a yapılmış oluyor ve bu haseple de Amr burada mef'uldür ve bizler mef'ullerin nasb olduğunu söylemiştik. Zira kardeşler bu zaten e, Hazreti Ali'nin de bir sözüdür. Yani nahiv ilminin ilk temelini atan Hazreti Ali'dir. Şu sözüyle nahiv ilminin ilk temelini atmıştır. El failu merfu'un. Fail merfudur. Vel mef'ulu mensubun. Mef'ul mensuptur. Vel mudafun ileyhi mecrurun. Mudafun ileyhi mecrurdur. Ve biz bu haseple biliyoruz ki mef'uller mensupturlar. Fakat kardeşler bizler şimdiye kadar mef'ullerin çeşitlerini öğrenmemiştik. İnşallah bugünkü dersimizde farklı olarak mef'ullerin çeşitlerini öğreneceğiz. El evvelu, birincisi mef'ulü mutlaktır. Yani mef'ulün birinci çeşidi mef'ulü mutlaktır. Kardeşler mef'ulü mutlak cümlede ek olarak bir mana katmaz. Ek olarak bir mana katmaz. Mastar şeklindedirler. Yani hangi fiil kullanılmışsa o fiilin mastarıdır. Şimdi biraz sonraki e, cümlede daha iyi anlayacaksınız inşallah. Fakat cümlede manayı kuvvetlendirir. Hani ek olarak bir mana katmaz ama manayı keskinleştirir, kuvvetlendirir. Nehve örnek. Tübtü tövbe ettim. E, tübtü ben tövbe ettim. Tevbeten nasuhen. Hakiki yani e, nasuh bir tövbe ile, hakiki bir tövbe ile tövbe ettim. Şimdi kardeşler burada mef'ul mutlak tevbeten kelimesidir. Dikkat edin, tevbeten. Tevbeten kelimesi tövbe fiilinin mastarıdır. Tevbe, tevbe, tevbe idi. Aslında e, tevbe fiili bu e, bir izi kuralıdır. Makabli meftuh, yani vav'dan bir önceki fethadır. Oradaki vav'ı elife çeviriyoruz. Tabe yetubu oluyor. Tabe tövbe etti. Yetubu tövbe ediyor. Tubtu ben tövbe ettim. Nasıl bir tövbeyle tövbe ettim? Tevbeten nasuhen.
Yani salih bir tövbe ile, sahih, böyle samimi bir tövbe ile, samimi bir tövbe ile tövbe ettim. Yani burada görüldüğü gibi buradaki tevbeten mef'ulü mutlakı, mef'ulü mutlakı ek olarak bir mana katmıyor. Mevcut manayı biraz daha kuvvetlendiriyor. Tubtu tevbeten. Yani tubtu ben tövbe ettim tevbeten. Dikkat edin, mef'ulü mutlaklar fiilin fiilin mastar halidirler. Yani bir önce kendinden önce kullanılan fiilin mastar halindedirler. Genellikle bu bu şekildedir. Örneğin darabtu darben. Bir vuruşla dövdüm. Yani vuruşla, bir e, vurmakla dövdüm. Şimdi kardeşler e, bu cümlede bu aslında tam olarak bu tür cümlelerin Türkçe'de bir karşılığı yok. Hani mesela burada biraz daha ifade edebiliyoruz. Bazen şu kökten olmuyor. Mesela burada şu, şu şekilde de söyleyebilirdi. Tubtu tevbeten şeklinde de söyleyebilirdi. Yani biz mef'ul mutlak geldiğinde biz anlayacağız ki bu cümledeki fiilin manasını biraz daha kuvvetlendirmiş. Biz bu şekilde anlayacağız. Ve sani ikinci mef'ul çeşidi el mef'ulü bihidir. Ha bu arada mef'ulü mutlak yine mef'ul olma hasebiyle nasptır. Tubtu tevbeten. Ve sani ikincisi mef'ulü bihi. Kardeşler mef'ulü bihi e, bizler aslında emsileden bunu biliyoruz. Yani emsileden şu e, fiili türetmeyi biliyoruz. Feale yaptı manasındadır. Fail yapan demek. Fail. Mef'ul ise yapılan manasında. Mef'ulü bihi ona yapılan. Yani fiilden direkt etkilenen, fiilden direkt olarak etkilenene biz mef'ulü bihi diyoruz. Yani ona yapılan. Dikkat edin, ona yapılan. Mef'ulü yapılan, bihi ona. Şimdi örnekte e, daha iyi anlayacaksınız. Bu arada bizim bundan önce verdiğimiz mef'ul örneklerinin çoğu mef'ulü bihi örneğiydi. Örneğin darabtu zeyden. Darabtu ben dövdüm, Zeyden Zeyd'i dövdüm. E benim dövme işlemim kime yapılmış? Zeyd'e yapılmış. Yani Zeyd burada fiilden direkt olarak etkilenmiş. İşte fiilden bu şey bu şekilde direkt etkilenenlere, fiilin ona yapıldığı kimseye mef'ulü bihi diyoruz. Örneğin daraba Zeydun amran veya Zeyd Amr'ı dövdü. Darabe dövdü, Zeyden Zeyd amran Amr'ı. İşte buradaki Zeyd faildir. Failin yaptığı darp fiili direkt olarak mef'ule geçmiş. Yani burada etkilenen Amr'dır. Amran. Bakın ona yapılmış. Fiil ona yapılmış. Mef'ulü bihi. İşte biz bu tür fiillere mef'ulü bihi diyoruz. Ee, daha doğrusu bu tür mef'ullara. Bu tür mef'ullara mef'ulü bihi diyoruz. Nehu örnek.
E'budu, ben ibadet ettim. Allah'a Teala, yüce olan Allah'a ibadet ettim. Şimdi kardeşler dikkat edin. E'budu, e'budu nefsi mütekellim vahde sığasıdır. Yani ben ibadet ettim. E burada ibadet kelimesini yapan kimdir? Yani ibadet fiilini yapan kimdir? Ben. O halde biz bu tür e, fiillere de bu arada diyoruz ki faili içinde müstetir enedir. Bakın faili içinde müstetir, yani faili içinde gizlidir. E, biz burada e'budu nefsi mütekellim vahde sığasını kullandığı için biz anlıyoruz ki buradaki fail kişinin bizzatı kendisidir. Yani buradaki fail enedir. E'budu, ben ibadet ettim. Kime ibadet ettim? Allah'a, Allah Teala yüce olan. Dikkat edin, ibadet fiili kime yapılmıştır? Mef'ulu bihi, ona yapılmış. Yani Allah'a yapılmış. İbadet Allah'a yapılmıştır. İşte buradaki Allah mef'ulu bihidir. Ve thalithu, üçüncüsü mef'ulu fihi. Mef'ulu fi, üçüncü mef'ul çeşidi mef'ulu fihidir. Ha, bu arada dikkat edin, mef'ulu bih de yine mef'ul olma hasebiyle mensuptur. E'budullâhe. Yüce olan Allah'a ibadet ettim. Ve thalithu, üçüncü, üçüncüsü mef'ulü fihidir. Kardeşler mef'ul yapılan manasındaydı. Mef'ulü fihi onda yapılan, yani onun içerisinde yapılan. Kardeşler mef'ulü fihi bizim Türkçemizdeki zaman ve mekan zarflarına denktir. Zaman ve mekan zarfları. Yani hangi mekanın içinde yapıldı veya hangi zamanda yapıldı. İşte bunu belli eden kelimelere biz mef'ulü fihi diyoruz ve nasb şeklinde yine okuyoruz. Nehu örnek sum, oruç tut, şehre Ramazane, Ramazan ayında. Bakın buradaki sum emir sığasıdır. Ha bu arada farklı bir e, emir sığasıyla karşılaşmış oldunuz. Bizler inşallah bu sarf kurallarını İzzi'de detaylı bir şekilde göreceğiz. Emir sığaları sadece unsurdan ibadet, e, unsurdan ibaret değildir. Bazı fiiller, yani bazı fiil e, türleri vardır. Bunların e, emir sığaları farklı bir biçimde yapılıyor. Bizler inşallah bunu İzzi kitabında göreceğiz. Sum, oruç tut. Şimdi bu bir emir sığası. Emre hadır olması sebebiyle fail kimdir? Ente. Yani faili içerisinde gizli entedir. Yani sen oruç tut. Dikkat edin. Sum, oruç tut. Kim oruç tutsun? Sen. Yani faili içerisinde müstetir entedir. Peki mef'ul burada şehre Ramazan oruç tut. Şehre Ramazan'a Ramazan ayında. Dikkat edin, Ramazan ayının içerisinde, Ramazan ayında oruç tut. Bu bir e, zaman zarfıdır. Yani hangi zamanda? E, Ramazan ayının içerisinde. Bizler zaman ve mekan zarflarında zaman ve mekan zarflarını belli eden bu tür kelimeleri de mef'ulü fihi diyoruz. Yani onda yapılmış. Ramazan ayında bu oruç tutma fiili Ramazan ayında yapılmıştır.
Ve burada görüldüğü gibi mef'ul olması sebebiyle zaman ve mekan zarfları da yine nasb şeklinde okunur. Sum oruç tut, şehre Ramadane Ramazan ayında. Bakın şehre ayında, Ramadane Ramazan ayında, şehre. Dikkat edin burada mensup olmuştur. Veya bir tane de mesela e, mekan zarfından örnek verelim. Darabtu Zeyden emamel imami. İmamın önünde Zeyd'i dövdüm. Bakın burada darabe fiildir. Tu faildir. Çünkü ben burada darabe dövdü. Darabtu ben dövdüm. Kimi dövdüm? Zeyden Zeyd'i. Yani bu fiil kimin üzerine? Yani bu fiil kime yapıldı? Zeyd'e yapıldı. Zeyd burada mef'ulü bihidir. Bakın ona yapıldı. Kime yapıldı vurma fiili? Zeyd'e. Peki nerede yapıldı? Mef'ulü fihi burada şimdi gelmesi gerekiyor. Çünkü onda yapıldı. Nerede yapıldı? Emamel imami. İmamın önünde. Emame önünde demektir. Yani imamın önünde. Mesela burada bir mef'ul fihi de daha da getirebiliriz. Yevmel cumati, cuma gününde. Dikkat edin. Darabtu Zeyden. Zeyd'i dövdüm. Emamel imami, imamın önünde. Yevmel cumati, cuma gününde. Dikkat edin, bu her ikisi de mef'ul fihidir. Biri mekan kalıbında getirdim. Diğerini zaman kalıbında getirmiş oldum. E peki bizler mef'ulü fihi nereden anlıyoruz? Dikkat edin, fiil onda yapılmıştır. Onun içerisinde. Biz fiilin d'de manası veya içerisinde manası kattığını harfi cerlerde söylemiştik. Onda, onun içerisinde yapılmış. Fiil onda, onun içerisinde yapılmıştır. Az önce verdiğim cümlede olduğu gibi. Yani bakın vurma fiili imamın önünde yapılmış. Yer olarak, mekan olarak veya zaman olarak da cuma günü yapılmış. İşte burada sum oruç tut. Ne zaman oruç tutayım? Şehre Ramazan, Ramazan ayında oruç tut. Yani Ramazan ayının içerisinde bu oruç tutma fiili nerede yapılıyor? Ramazan ayında yapılıyor. Bu haseple de bu mef'ulü fihidir. Ve rabi'u dördüncüsü el mef'ulü lehu. Mef'ulü lehu onun için yapılmış. Mef'ulü leh aslında amaç bildiriyor. Gaye bildiriyor. Yani ne için yapılmış? Bu fiil niye yapılmış? Sebep bildiriyor. Örnekle daha iyi anlayacaksınız. Nehu örnek. İ'mel, amel et. Kim burada kim burada amel etsin? Sen. Zira i'mel emri hadırdır. E, bu halde faili içerisinde müstetir, faili içinde gizlidir. Ente. Yani sen amel et. Ente i'mel. Sen amel et manasındadır. Zira i'mel emri hadırdır. Buradaki fail entedir. Sen. İ'mel amel et.
Taleben, talep etmek için limerdatillahi teala, Allahu Teala'nın rızasını, Allahu Teala'nın rızasını talep etmek için amel et. Gördüğünüz gibi buradaki fiili yapmamızın sebebini bildiren şu kelime mef'ulü leh'tir. Zira bize sebep bildiriyor. Bu fiilin niçin yapıldığını bize bildiriyor. İ'mel, sen amel et, taleben, talep etmek için. Talep etmek için. Yani sen niye e, amel ediyorsun? Talep etmek için. Limerdatillahi Teala, Allahu Teala'nın rızasını. Allahu Teala'nın rızasını talep etmek için amel et. Görüldüğü gibi mef'ulü leh de burada mensuptur. Veya bir örnek daha vereyim. Darabtu Zeyden te'diben lehu. Zeyd'i edeplenmesi için dövdüm. Dikkat edin. Darabtu, ben dövdüm. Buradaki tu fail. Zira ben dövüyorum. Fiili bizzatı ben yapıyorum. Kimi dövdüm? Zeyden Zeyd'i. Darabtu Zeyden Zeyd'i dövdüm. E buradaki Zeyd fiil direkt ona yapıldığı için, yani fiil ona yapıldığı için mef'ulü bihtir. Mef'ulü bihi, Zeyden mef'ulü bihtir. Te'diben lehu, peki ben niçin dövdüm? Te'diben lehu, edeplenmesi için. İşte oradaki te'diben, edeplenme, o kelime de orada mef'ulü lehtir. Zira burada sebebiyet bildiriyor, yani onun için yapılmış. Vel hamisu, beşincisi el mef'ulü ma'hu. Mef'ulü ma', yani onunla ber, onunla birlikte yapılmış. Onunla birlikte yapılmış. Nehu örnek, yenfel malu, mal fani olur. Yani mal gider, mal fani olur. Ve tebqa ameleke, ve senin amelin kalır. Ve tebqa kalır, ameleke senin amelin. Görüldüğü gibi burada da yine mef'ulü ma'da ne olmuştur? Nasb olmuştur. Kardeşler bu arada mef'ulü ma' yani seninle birlikte e, seninle birlikte bir şey daha gidiyor. Dikkat edin, ve tebqa baki kalıyor ve ameleke ve senin amelin. Senin amelin seninle baki kalıyor. Mef'ulü ma' yani onunla birlikte yapılmış. Yani beraber yapılmış. Onunla birlikte yapılmış. Mef'ulü ma. Ve sadisu el halu. Altıncısı haldır. Kardeşler hal bizim Türkçedeki belirteç manasında. Yani fiilin hangi halde yapıldığını bize söylüyor. Örneğin E'budullâhe, Allahu Teala'ya ibadet et, haifen. Haifen, korkuyor olduğum bir halde, bir de racen umuyor olduğum bir halde. Yani Allahu Teala'ya korkuyor olduğum bir halde, bir de umuyor olduğum bir halde Allah'a ben ibadet ettim. E'budu, ben ibadet ettim. Kim ibadet etti? Burada damiri içinde müstetir. Yani zamir içerisinde gizlidir.
Enedir. Zamir ene. Çünkü e'budu ben ibadet ettim. Nefs-i mütekellim vahde sığasıdır. Peki kime? Allah'a Allah'a ibadet ettim. Allah da burada fiil ona yapıldığı için mef'ulü bihtir. E, haifen ve raciyen ise haldir. Zira benim bu fiili hangi hal içerisinde yaptığımı belirtiyor. Ben Allah'a ibadet ettim haifen, korkarak, raciyen bir e, umma içerisinde. Şimdi bu arada kardeşler daha iyi anlaşılması için bir örnek daha e, aklıma geldi, vereyim. Darabtu, ben dövdüm, Zeyden Zeyd'i kaimen, ayakta. Yani ayakta olduğu halde ben Zeyd'i dövdüm. Ayakta olduğu halde ben Zeyd'i dövdüm manasındadır. Dikkat edin. Halde yine her daim mensuptur. Zira darabtu, ben dövdüm, Zeyden Zeyd'i kaimen, dikkat edin. Kaimen ayakta veya buradaki bu fiili yapıyor olmamın hali haifen korku içerisinde olmam. Yani korku halinde olmamdır. Haifen, dikkat edin, mensuptur. E'budullah'a, ben Allah'a ibadet ettim. Haifen korku içerisinde, raciyen umma içerisinde umarak, yani e, Allahu Teala'nın bana sevap vereceğini uman bir hal içerisinde ben Allahu Teala'ya ibadet ettim. Ve sabi'u, yedincisi et temyizu temyizdir. Temyiz. Şimdi kardeşler bizler aslında temyiz konusunu amillerde işledik fakat onun temyiz olduğunu söylememiştik. Bir o kısma gidersek daha faydalı olur inşallah. Evet. İsmi mübhemi tam konusunu hatırlayın. İsmi mübhemi tam. Fehuve ya'melun nasbe. Nasb ameli yapıyordu. Yani kapalı olan isim, isim onun o kapalılığını gideren, o kapalılığı tamamlayan isim üzerinde isim üzerinde nasb ameli yapıyordu. İşte o kapalılığı giden o isme biz temyiz diyoruz. Kapalılığı temizliyor. Yani buradan aklınıza gelsin. Kapalılığı temizliyor. Diyor ki et teravih teravih işri, işrune yirmidir. Teravih yirmidir. yirmi nedir? Bu kapalılığı temizleyecek bir isme ihtiyacımız var. Rekaten, rekattır. İşte buradaki rek'aten temyizdir. Zira burada ismi müb- mübhem olan isim, mübhem olan isim onu tamamlayan bu isme temyizini yani temyizini nasb etmiştir. Şimdi bu konuya tekrar dönüş yapalım. Temyiz konusuna. Nahvu, burada da bir örnek var. Dabel alimu, alim oldu. E şey, alim iyi oldu. Dabe iyi oldu, alimu, alim iyi oldu.
Şimdi kardeşler burada bir kapalılık var. Diyor ki alim iyi oldu. E hangi cihetle iyi oldu? Yani e, bu, bu alimin ahlakı mı iyi oldu veya herhangi yaptığı bir iş mi iyi oldu? İşte burada temyiz geliyor. Tabel alim, alim iyi oldu. İbadeten, ibadet cihetiyle. Yani ibadet açısından alim iyi oldu. İşte burada ibadeten buradaki kapalılığı giderdiği için, temizlediği için bir nevi yine mensuptur. Mensup başlığı altındadır. Evet. Ve thâminu sekizincisi. El müstesna. Müstesna kardeşler, istisna. Nehvu örnek yedhulul cennete. Cennete girer ennesu insanlar illa müstesna kafire, kafirler hariç. Aslında biz istisna konusunu hurufun tensibul isme ve terfaul habere. İsmini nasb, haberini de ref edenler konusunda işlemiştik. İlla fil istisnai munkati şeklinde orada geliyordu. Burada tekrardan karşımıza çıkmış oldu. Zira istisnanın, istisna edatının müstesna ettiği şey, istisna edatının müstesna ettiği şey de yine mensuptur. Yani istisna edatı müstesnasını nasb etmiştir. Dikkat edin. İllel kafire. Nehve örnek yedhulul cennete. Cennete girer. Ennasu insanlar illa müstesna el kafire. Kafirler müstesna. Görüldüğü gibi illa istisna edatı yani istisna amili kafire kelimesini nasb etmiştir. Yani bu kafire ismi bir mamuldür. Zira amilden etkilenmiş ve mensuptur. Mensup olan bir amildir. Zira kafire şeklinde okuyoruz. Kardeşler dersimiz buraya kadar yeterli olsun. Ve tasiyo dokuzuncusunda kaldık. Yani mensubatlardan mensup olan mamullerin dokuzuncusunda kaldık. O da haberu babi inne. E, haberu babi kâne. Kâne ve e, arkadaşlarının yani kâne ve onun gibi olan nakıs fiillerinin haberi de mensuptur. Bu kısımda kalalım. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.